Bazı yerleri.
Bazı yerler boya için.
Evet, öbür oda bitti. İstiyorum. Ters ama. Evet, şimdi şurası alçıpanla kapanacak. Hakan abi o işi yapıyor.
Terazi bulursan.
Terazi. Hay Allah kahretsin.
60 santimde bir şey olacakmış. Bundan
Niye?
sağlam olsun diye. Senin gibi biri gelir sonra bir omuz atar karşıya uçar.
Ha?
<laughs> Niyesi o. <laughs>
Vay.
Ya vıy.
Ne? Vıy mıy yok mu şimdi?
Vıy. Vıy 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 da vıy vıy ya.
Ha.
<laughs>
Vıy vıy de vıy vıy ya.
Çektim bütün bunları. <laughs>
Gidiyoruz biz.
Hi hi hi. <laughs> Nasıl bak, nasıl gülümsüyor kameralara. <laughs> Hop. Şimdi
Geliyor mu? Geliyor.
bak böyle şey güzel oldu.
Birlikte alayım mı? Girer miyiz?
Çerçeve.
Bundan 4 tane yapmayacak mıydık abi? Bunu tam bilmiyorum ben. Güzel abi.
Elektrik tesisatı için, anladın mı?
Aa. Şapkadan kalem çıktı, gördünüz mü?
<laughs>
Şapkasız oynamam.
Ben onu da alayım. Neresi nereye geliyor fark ediyor mu? Hem bana bakacak diyor hem hadi gel diyor bana ya. Dur abi bir dakika.
Aha. Bitti.
Sana abi olacak şuradan şuraya kadar. Şu elin olduğu yerler.
Bunda şey kaldı, çapa kaldı.
Nerede?
Süpürge nerede?
Ve bitti. İşte kapandı.
Neden vuruyor?
Sanki ben de öyle zannettim. Evet, şimdi şu mutfağın duvarı kapandı.
Oradaki eşyalar falan kaldı.
Alçısı yapıldı. Alçıpanla kapanıp boya işi kaldı sadece. Yani galiba. Bir de dolaplar takılacak. Şu dolapları bir türlü yerleştiremedik. Çünkü şu tavan eğikliğinden dolayı üst dolaplar tam olmuyor. Yani uzun kalıyor şuraya koyacaklarımız. Şöyle köşe yapalım dedik. Bazı şuraya kadar biraz da buraya kadar dolap koyacağız. İşte şuraya galiba bulaşık makinesi olacak. Bakalım. En son o işi yapacağız. Yerleştirme işini henüz şey yapmadık. Banyo fayansları geldi. Size nasıl olduğunu göstermek istiyorum. Ters ama şöyle eskitme fayanstan yapacağız. Çok beğendim ben. Bunlar kocaman ya, 60'a 60 galiba. Şuraya zemine o fayanslar gelecek. Lavaboyu sökmüşler. Ondan sonra tuvalet şuraya kayacak. Bu gidecek tabii, yeni tuvalet alındı. Ondan sonra karşı şeyi de duvarda şöyle olacak. Böyle ahşap görünümlü, grimsi, kahverengimsi bir ince uzun fayans olacak. Ayrıca şimdi biz şu odayı boyamaya geldik Gürhan'la. Bu odanın pek bir işi kalmadı çünkü. Boyanıp temizlenecek sadece. Burası hazır olsun dedik. İşte bu odayı en azından bitirmiş olalım istiyoruz. Bu arada şu gördüğünüz, daha önceki videoda gördüğünüz yerler sıvandı, kurudu. Görüyorsunuz Serhat abi bunun kabasını almıştı, yapmıştı. Üstten de işte şey yapmışlar. İnce alçı, sıva neyse yapılmış. Daha tabii buranın kapısı penceresi silinecek. O silme kısımlarını sona bıraktım artık. Kapıların kaba pisliğini aldım.
Silme işini en son yapacağım. Şu odada da gördüğünüz gibi yine sıvanma işi yapıldı. Sıvadık. Bakın dümdüzgün oldu. Ve de şurası da alçıpanla şura kalmış. Bakın burayı da dolduracaklar. Düzleştirildi. Böyle güzel. En azından daha düzgün bir görüntü olacak burada. Şurası bir tek sıvanacak. Yani tutturulmuş alçıpan ama daha bunun alçısı yapılmamış. Böyle şu anda. Şimdi de Gürhan Usta şey yapacak. Boya yapacak. Evet, öbür oda bitti. Alçıpanlı odaya geçtik. Gürhan
Peki alçıpan yaptığımızı göstermiş miydim?
aynen gösterdim. Gürhan boyadı. Ben siliyorum. Yani o boyuyor. Ben de <laughs> hayır, dökülenleri siliyorum.
Evet, ben boyadığım yerleri siliyor yani. Hı.
Hadi şu alçıpana vur da bir göreyim. <laughs> Ne oluyor ya?
Al sana.
Ay şeyden geliyor, tamam. Hış diye bir ses geliyor da bir yer açık kaldı <laughs> sandım. Öyle vurma. Fırçayı vur.
Ha, tamam.
<laughs> Ben sandım ki o girinti var ya, o kapansın diye bu tarafa yine alçıpan takılacak sandım.
Hı?
Öyle olmuyormuş.
Ya olabilirdi de küçültmeye gerek yok orayı diye.
Ha. Ha.
Zaten ufak bir oda.
Zaten küçük. Evet. Okey. Şimdi biz de Serhat abiyi de göstereyim. Aha.
Ay!
<laughs> Serhat abi şurayı boyadı. Heh. Şu mutfağın burasını alçıpanla kapatmıştık. Serhat abi de <clears throat> boyuyor mutfağı. Sonra da şu kestirmeleri yapacak. Ondan sonra ben ne yapacağım peki diye sorarsanız eğer.
Yok.
Sen biliyorsun çünkü ne yapacağım.
<laughs>
<laughs> Sen değil onlar sorabilir. Şimdi gidiyoruz. Ne yapacağımı size göstereceğim. Şunu yapacağım. Şu odanın boyası bitti. Görmüştünüz, burayı boyadı Gürhan. Ondan sonra şimdi burası camlarını, şunun kabasını almıştım. Şunun kabasını alacağım ve ince ince güzelce tamamen şu camları sileceğim, temizleyeceğim. Ayrıca bu kapıları da tamamen temizleyeceğim. Ayrıca da şu oda da bitti. Buranın da boyası bitmişti. Buranın camını ve kapısını silmiştim ama şöyle bir yüzeyden yine silerim. Ya da tamamen temizlik bitince silerim, onu bilemiyorum. Camları sileceğim bugün yani. İşim bu. Evet, şimdi ana giriş kapısından girdik. Tadilatın bilmem kaçıncı günündeyiz. Ve şu andan itibaren boyandı. Şurası boyandı. Bakın ne kadar ferah ve aydınlık ve güzel oldu. Şimdi şu oda sıvandı, boyandı. Bakın muhteşem oldu. Serhat abimin, Gürhan'ın eline sağlık. Şimdi ben temizlik işlerini yapacağım. Kapılar, camlar, yerler falan. Biten odaların bunlar bitti. Antre muhteşem oldu ya, bembeyaz, tertemiz. Bu oda boyandı. Şahane oldu. Çok güzel. Şimdi geriye işte ufak tefek işler kaldı. Mutfak ve banyo yapılacak. Bu odanın camları silindi. Boyandı. Temizliği kaldı bir tek. Bu oda da boyanmış. Harika. Boya işi bitmiş. Arkadaşlar belki bir kat daha geçerler buraya, bilemiyorum ama süper. Ha, şu küçük yerin parkesi tamamlanacak ve işimizin büyük bir bölümü bitmiş olacak. Evet, şimdi ben bugün temizlik için geldim. Temizlik yapacağım. Bu da şahane lambalarımız. Şimdi bir tanesini yukarıya kısaltmış Serhat abim, kafamız çarpmasın diye.
Uykun varsa dur. Ben kıracağım zaten.
Evet, banyoda tesisat işi var. Daha bayağı iş var işte, şey falan yapacak.
Kırım yetmedi. Şeye başlayacağız.
Heh. Ne?
İşte Kırım'dan Ukrayna'ya geçeceğiz.
<laughs> Aşk.
Oradan.
Evet, şimdi sarı güçle şu sarı lekelerin nasıl çıkacağını göreceksiniz. Şöyle bir malzeme. Sanki reklammış gibi oluyor ama reklam yok. Sadece görün istiyorum. Bakın. Hop.
Bakın nasıl iniyor. Hop, hiçbir güç kullanmadan böyle indiriyor kirleri. Kapı fena halde kirli. Şöyle kabasını indireceğim. Ondan sonra sileceğim. Camları da önce bununla yaptım. Şurada sarılıklar var. Bu teli falan öyle sileceğiz.
Şimdi şu alttan tut. Orası tamam.
En alt sıfır.
He, o çizginin altı var ya, kırmızı çizgi.
Evet.
Tamamdır dayı.
Mutfak lavabosunu ayarlıyorlardı. Mermer kesecekler.
Tamam.
Ben şunu kaldırayım bir sen kendini ayarla.
Yok, düz yatıracağız. Bu lavabo şey yapacak. Üstten keseceğiz.
Şöyle dur.
Yok yok böyle.
Şöyle bir koyalım o zaman önce bir dakika. Eyvallah. Getir dayı bir dakika. Şimdi buradan gidemedim. Tamam, şimdi böyle yapmak yatıyor mu? Tamam.
Evet, kağıttan
Al dediğin zaman alacağım.
Şu bu taraf.
Ha?
Heh, şöyle Hı.
Şöyle işte. Ha.
Bura kısa kaldı.
Alkış.
Ayağım.
Aa, kesmeseydin.
Tüh.
Ha. Ha.
Bir oynama şeyi hissettim ya.
Heh.
Ha şu
O
Alttan
tahtaları, şuradaki tahtaları oluyor ama.
altları dengelenecek.
He.
Evet, şu anda granit mermer.
Granit. Mermer olsa duramazsın.
<laughs> Harika.
Yani güzel.
He, lütfen yani.
Yani.
Yarın inşallah şu dolaplar ve fayans falan gelince şahane olacak. Mutfak kendini gösterdi yani. Mermer gelince değil mi? Elinize sağlık.
Kendini mi?
Daha büyük gözüktü. Çok güzel oldu. Daha da güzel olacak inşallah. Bugünlük videonun sonuna geldik.
Evet, bugünlük videomuzun sonuna geldik.
Evet. Geldik.
Ve yorulduk.
<laughs> Yorulduk.
Bir iş yaparken en sevdiğim şey, takımları toplayın gidiyoruz.
Topladık usta.
Takımları toplayın gidiyoruz.
Ben kaçıyorum.
Hadi çocuklar.
Yarın yine gelip devam etmek üzere.
<laughs> Evet.
Bu videonun da sonuna geldik. Teşekkür ederiz izlediğiniz için.
Kendinize iyi bakın.
Tadilat devam edecek. Siz de kendinize iyi bakın. Bay bay.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.